I was walking with the ghost.
Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert. Bugün e, Minecraft'ta Egg Wars oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl nasıl olacak Egg Wars'umuz. Egg Wars'ta nasıl olaylar olacak. Ee, bakalım intro falan artık arkadaşlar, yeni intromuz da hayırlı olsun diye video çektim. Yani, yani introya koydum. Çıkıyordur. Çıkmıştır işte ilk başta. Ondan sonra bir de niye videoların gelmediğini açıkladığım bir videom var. Onu aşağıdan görebilirsiniz. Kanalıma abone olmak için aşağıdaki linke tıklayarak oradan gidebilirsiniz. iki saniye ayırıp arkadaşlar, iki ya da bir, tam bilmiyorum da, ayırıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok sevindiriyorsunuz. Şimdi bakalım. Mış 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 da mış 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 la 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 la. Lan bu da benim aklımda kaldı ya. Deyip duruyorum ya her gün. Mış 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 da mış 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 diye. Of. E, bu arada o videoda da söylediğim gibi mikrofonlu kulaklık aldım arkadaşlar, sesimden bellidir. Şöyle gidelim bakalım. Mouse alacağım. Fare işte. Da varmış. Of, bir de çok kötü düştü aşağı. Gördüğünüz üzere. Bir gidelim bakalım. Mış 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 la la la. Lan iki tane çıktı, çık çık. Lan yürü git şimdi, onlar beni öldürür. Hop, diamond. on iki tane kaç. Buradan gelmişken bak. Kaç la kaç, adam geliyor. Oğlum ben seti dizeceğim aşağı. Bizimkiler ne yapıyor? Şimdi bir adam gelecek. Halledecek işimizi. Yemek lazım bana ya. Şöyle gidelim.
Lan. Şimdi yapmadığımız bir şey, bir setimiz kaldı. Şu ayak kafalıklı ayak yapalım sadece. Yok, tamamdır. Bizden misin sen kardeş, söylesene bana. Söylesene doktor. Ne ayak? Neyin kafası? Neyin kafası? Sütlü göbüklü kafası. Kafası dedin oğlum. Kafası değil, adam geliyor. Nasıl bildim? Ne oldu? Ne oldu? Olaya geleceğini bildiği için. Burada karşısında koskoca Game oyunun kurucusu var. New sexy. Neyse. <laughs> Yani sanki ünlü bir şeyim. Tamam mı? Onun kurucusu. <laughs> Lan gözüküyor lan, bakmıyorum tamam. Bak gözüküyor. Gözüküyor lan. Lan gözüküyor bak. Bak gözüküyor, neyse bakmıyorum bak. Hadi bakmıyorum. Aslında. Bak gözüküyor hala ya. Gösteriyor ya. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. <laughs> Bir daha çık lan. Heh, tamam bu kazma yapayım. Lan hop. Gözüküyor lan. Tamam, videonun ismini buldum. Gözüküyor lan. <laughs> Şöyle. Oh. Bakalım şimdi. Bir ayrılığımda bir tadı tuzu var. Mış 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 da mış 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 la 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 la. <laughs> Diamond alak. Lan Grey'li gidebilir bizim yere. Ne yapıyor? Hop hop, ben diamond açacağım. Öbür altın var. Kaç tane istiyorum? Hiç kimse görmesin diamond açık oldu. <laughs> Hadi ben alayım onu. Gelsinler. Hadi gelsinler. Yiyorsa gelsinler.
Şu ortadan bir diamond alabiliriz. Gel. Gel bebeğim gel çağır. Oğlum ben bugün de şarkılar bastı. Şarkı söylüyorum lan. Görevliyiz arkadaşlar. İçimden şarkı söylüyorum. Hadi ben kaçar. Lan on tanesi orada değil mi? Şuradan biraz. Hop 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 hop. Lan biz senmiş. Ha bizim adamı kalkıp başka bir şey sanmak durumu. Hop. Hop. Oh. Oh. on yedi tane olduğu zaman hem setimi çekeceğim hem de diamond kılıcı alacağım. Diamond kılıç alacağım. O bizim base. Gelmişken şundan da şöyle. Elimiz boş, gönlümüz hoş gitmeyelim. <laughs> Aa. Lan niye hep karışıyorum? yirmi dört abi gel gel şey yapalım. Adam demir setini çekmiş ya. Ben şöyle obsidiyenle kaplayacağım. Tamam. Kırılabilir. Hemen gelip kırılırlar. Yok buradan kırılmaz. Bizim adamlar. Diamond alıp bir diamond kılıç yapalım bakalım. Şöyle atalım bakalım. Şuna da bir yay. Ee, şuna da bir ok. on okumuz oldu. on tane diamond alayım, kazma yapacağım. Bizimki geliyor. Bizimki dedim de. <laughs> O sadece bizim şey kalmış arkadaşlar. Egimiz. Bizim egimiz kalmış, sizin yok. Ha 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 ha. <laughs> Ha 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 hi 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 hu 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 hu. Bizim adam burayı güçlendiriyor anasını satayım. Bizim base pro oldu artık. Her ayrılığında bir tadı tuzu var. Tamam tamam sen öldün. Tamamdır. Herkese bay bay. <laughs> Dendi kapandı video. Bizim adam alır ya. Kardeş yardıma geleyim mi? Tamamdır, ben aldım sağ. Tamam, sadece Grey'liler kaldı. Oraya da alırız ki ya. Ben ne yapacaktım on üçe? Kazmada. Bak kazmayı ne yapayım artık? Tamam. Tamam. Şöyle bakalım. Ee, biz biz blue'larız. üç kişiyiz. Ayrılığında bir tadı tuzu var. Lan. Bizim yumurta nerede? Lan bura değil mi bizim base? Ulan yanlış yere gitmişim ya. Lan bizim yer bura. Tam diamond var hatta. Lan. Niye kafası oldu mu bizim yumurta gitmiş? Şu tarafta da diamond olup. Ha öyle öyle doğru. Tabi burada da diamond var, burada da diamond var. Anladın mı olayı? Anladın mı? Çok kötü espriler yapıyorum ben. Her ayrılığında bir tadı tuzu var. <laughs> Şarkının devamı. Oh. Ben güçlendirmişinden alalım. Hoppa hop, şunu alalım. Kes bloku açtım, kapattım. Bak şimdi burayı niye kapatmıyoruz? Adam gelir görür. Aa, burada obsidian varmış deyip başka yere dalar. Şu adam öldürelim Grey'li ya. Nerede ok atacağım göremiyorum ki adamı. Grey tek kişi mi ya? Üç kişi. üçe üç yani şu an. Adam bulabilsek. Şunlar şu bizden. Tamam, onu biliyoruz. Burada değil. Burada değil. Şöyle göz ucundan bakalım. Burası zaten bizim base. Şura Grey. Adam da değil. Belki kendi base'indedir. Abi düşeceğim diye korkuyorum ben. Lan! Şöyle baksana. Neyse hadi ya, öylesine bölek. Hadi bölelim bakalım. Sizin için öldüm. <laughs> Yani iftira yok. Sizin için öldüm.
Hay ya, burada diamond sanıyorum. Buradan gidiyorum, orada diamond çıkıyor. Ben ortadan iyi bir alayım diamond ya. La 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 la. Nasıl bir sestir? yirmi otuz iki tane olduğu zaman hem dem, demir set oluruz hem de diamond kılıcımızı çekeriz. Bunda altında lak da altında önemli çünkü altın elma için. otuz iki tane. otuz iki bekle geliyorum. <laughs> Yolda geliyorum. Konya yolundayım. yirmi iki. otuz iki. Şaka yaptım. yirmi sekiz. Kazandık. Kazandık. G G. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Bay bay.